Bir karışımı oluşturan bileşenlerin hepsi sıvı halde ve karışım su ve yağ karışımında olduğu gibi katmanlar halinde ise bu tür karışımları ayırma hunisiyle ayırabiliriz. Ayırma işlemi için öz kütle farkından faydalanılır. Karışım ayırma hunisine konulduğunda öz kütlesi fazla olan bileşen altta kalacaktır. Ayırma hunisinin musluğunu açtığımızda ilk önce öz kütlesi fazla olan sıvı akmaya başlayacaktır. Örneğimizden açıklamaya devam edersek, öz kütlesi fazla olan sıvı, yani su biter bitmez musluğu kapatırsak, musluğun altına koyduğumuz kapta suyu, ayırma hunisinin içinde ise yağ elde etmiş oluruz. Su ve alkol karışımında olduğu gibi homojen bir karışım söz konusuysa, ayrımsal damıtma yöntemi kullanılır. Örneğimizdeki su ve alkolün kaynama noktalarının farklı olmasından faydalanarak düzenekte, ilk önce kaynama noktası düşük bileşen olan alkolü buharlaştırıp, sıcaklık yükselince de suyu buharlaştırarak her ikisini de ayrı kaplarda elde edebiliriz.